Arkadaşım. Ee, yani un, yağ ve şeker ama inanılmaz lezzetli oluyor. Ya bayağı uğraşarak yapıyorlar, bizim gibi öyle hani daha çok bitireyim oldu kavruldu bitti değil de bir izleyin görün.
Altı bayağı açık yani ocağın. Böyle fokurduyor zaten. Bir süre böyle bırakıyor. İyice bu yağ fokurdayacak böyle. Tabii yan, yanana kadar değil yani. Şimdi unu koyacağım. Yağı bayağı bir kızdırdım. Bildiğin altı açıkken kaynar tereyağının içine epeyce bir un döküyor ve o, o şekilde kavrulmaya başlıyor un zaten.
Papu, e bona një e.
Hı. Ne ne çok.
Më duhet me blu që më të.
Evet, şimdi bu artık döktükten sonra ufaktan biraz kıstı. Çok az kıstı ama. Evet, kenarlarda yağlar kalıyor çünkü. Bunları da tabii ki alıyoruz. Bu arada e, bir kiloluk unun yani yarısı kesinlikle gitmiş yani. beş yüz gram diyebiliriz bunun için. Biraz daha yağ koymayı tercih ediyor kendisi.
Ya tamamen göz kararı, tamamen zevke bağlı ama yani <laughs> bittiğinde parmaklarınızı yiyorsunuz. Çünkü hani un helvası deyince ne ki yani un ve tereyağı aslında, şeker. Ama, e, işte öyle değil. Yani bayağı böyle, e, çikolata gibi ekmeğin üstüne sürmek bir şey oluyor. Böyle inanılmaz lezzetli oluyor. Sürekli karıştırarak kavuruyor. Rengi böyle nasıl desem size altın rengine dönüyor. Yani şu anda mesela ekranda ben o rengi tam yakalayamadığımı düşünüyorum ama, e, rengini size gerçekten sarı yani olarak tarif edebilirim. Böyle altın rengi gibi. Ve daha da koyulaşacak. Ee, az önce de, e, Arnavutluk'tan getirdikleri, e, fındık, badem, ceviz, bir de bir şey daha var ama ne oldu? Anlayamadığım bir şey daha. <laughs> Onları kırdı az önce. Bayağı eliyle hepsini kırdı, hazırladı. Buna başlamadan önce herhalde içine karıştıracak. Onlar da kavrulacak sanıyorsam. Bayağı bir ka-, yani velhasıl ya kafadan yirmi yirmi beş dakika kavruluyor bu un. E, hani yağın içinde, tereyağının içinde. Zaten o lezzeti o veriyor. İnanılmaz bir şey yani. <laughs> Çok basit ya. Malzeme yok yani.
Ama işte bunların yaptığı hani öyle hmm, orada burada kıytırık böyle hani un helvası gibi değil yani. İki kaşık hani böyle kavrulmuş un değil de bayağı daha özel bir şey oluyor bu. Ben size öyle diyebilirim. Geçenlerde de trileçe yapmıştım. Ee, trileçenin üstünü, hani trileçeyi herkes yapıyor zaten yani onu ben çekmiyorum aslında ama e, bayağı Arnavutlarla beraber kaldığım için yani her akşam böyle e, enfes <laughs> yemeklere e, şahit olabiliyorsunuz. Onun dışında e, üstünü süslemeyi e, ekleyeceğim. Ona da bakabilirsiniz. Trileçenin üstünü süslemek bayağı kolaymış ve çok güzel yaptı kadın yani. Birazdan su koyacak. O yüzden o suyu bayağı bir kaynatıyor. Kesenin ağzına kadar dolu şu anda suyla. Bunu yapan da erkek bir arkadaş. Yine Arnavutluk'ta. Ama yani işte bu adamların eli yani. <laughs> Mesela e, adam makarna yapıyor ama makarna bizim bildiğimiz makarna değil ya. Bambaşka bir şey çıkartıyor falan. <laughs> Ya da pilav yapıyor. Yani bayağı yemek gibi.
Do it a little bit.
Ama şimdi uzaklaş dedi. İkisi de kaynar. Yani suyla tereyağını birleştirince sanıyorsam yanıyor mu ne oluyorsa acayip bir şey oluyor işte. Bak bunu yavaş yavaş döküyor. Bekliyor, karıştırıyor, çeksin diye. Şimdi çekti o suyu tamamen. Tereyağı da hiç görünmüyor. Artık böyle daha katı bir şey gibi. Ama onu da kavuruyor yani. Hani böyle bitmiyor, burada bırakmıyor. Aslında şu anda mesela kavrulmuş. Belki de bizimkiler bunu bu haliyle bırakıyor. Bence o yüzden o kadar güzel olmuyor. Yani bayağı bir böyle kavurmaya devam edecek şimdi.
Evet, şeker de geliyor şimdi. E, bu arada bilmiyorum Türkiye'de var mı ama, e, bu Aytaç unu biz kullandık. Memnunuz gayet. E, onun dışında Sainsbury's'in, e, Londra'daki süpermarketlerin şekerini kullanıyoruz. E, yağ da aynı şekilde. E, Lurpak'tı yağ. Lurpak burada en iyisi. Hani bu tarz şeyler yapacaksanız. Bakalım. Dök diye döktü şekeri. Pudra şekeri değil, normal toz şeker bu bu arada. Pudra gibi göründü ama şimdi karamelize olacak. Bunun iyice karışması gerekiyor. Tabii bütün bu süreçlerde artık un iyice karardı. Yani gerçekten müthiş bir kıvam alıyor yavaş yavaş. Ve artık şekeri de koyunca iyice karamelize olacak. Bayağı bir iyi bir şey oluyor. Bu arada Aytaç'ın da reklamını yaptık ha iyice. <laughs> Aa. Hı hı. Hiç öyle kırmadan falan böyle direkt döktü. Yani kırılabilirdi. <laughs> Yani Türkiye'de oluyor olsam herhalde böyle bırakmazdım ben de. <laughs> Ama
I need to close it.
hı hı.
Okay.
Yumuşak bir şey oldu. Bu arada altta sürekli şöyle yani, e, hani açık yani öyle kısık değil, ortada değil, ortanın, ortanın yukarısında yani ateş.